Rey Mysterio.
Enerjim yokken çıkarsam ne oluyor Enes?
You can see me. My time is now now.
Lan çabuk gel. Lan oğlum çabuk gel lan çabuk. Çabuk gel çabuk.
Ne oluyor lan?
Gel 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 gel. Bak.
Anne.
<laughs>
Evet.
Abi bak şimdi Fiskos'a bir şey atacağım. Buyurun efendim. Aa, kaza mı yaptık?
Evet. Uğurcan yakala.
Dur bekle Enes Bingöl. Senin çantana ben nasıl eşya koyacağım?
E basılı tut. Lan eşyamı alma lan.
Ha.
Ha bak eline bu eşyayı al. Çantama koy sonra.
He tamam gel. Şunu da koyayım. Benim oyuncak bu.
Eee hayır ya. Bütün ağırlığı ben taşımış oluyorum öyle. Al şunu.
Ya yerim yok başka.
Tamam. Al, al ati taşı.
Ver bana.
Hayır!
<laughs>
Ne yaptı?
Fırlattım. Yapma, ölürsün bence orada.
Yok kanka biz ölmeyiz. Biz korkmayız ondan bundan biz korkmayız. Alak mı?
Kokunu alak. Benim karnım aç.
Ya çocuğunu.
<laughs> Trampeti versene be.
Kanka böyle fırlata fırlata.
Trampet, trampet.
He.
Trampeti orada bıraktık galiba kanka.
Ver onu. Ya oğlum trompeti nasıl bırakırsın? En hoş şey ya.
Ya hayır ya, Uğurcan da versene.
Yo bak bu var bu var. Bu var.
He. Ben kokonut yiyeceğim.
Beyler gelin buradan çıkacağız. Gel gel. Gel gel.
Ben kokonut, ben kokonut yiyeceğim.
Ba- bana da atsana bir tane ya. Alıp bana da atsana Enes.
Dur kardeşim atacağız ya.
Bak şuraya atsana bak bak.
Allah!
Şuraya atsana.
Al kanka.
Şuraya atsana kanka. Nereye attın kanka?
Veya buraya boşuna gelmeyin ya. Yetmez enerjiniz.
Yardım et! Yardım et!
Sol.
Bir şey yok burada. Anam!
Oğlum sol tık pası tut, W bas mal. Tut beni!
Tamam. Neredesiniz? Neredesiniz?
Enes buradan bir çıkış yok. Soldan.
Neredesiniz? Ha.
Buradayım.
Enes atla. Gel. Buradayım. Direkt arkana atla.
Yok kanka ben ben çıkarım kanka, yok. Aha. Ben yiyorum bundan.
Oo! Beyler ne oluyor?
Ye.
Dur bir Uğurcan.
Gel gel atlayın atlayın tutacağım.
Aa. Aa burada bir tane daha var. Ölüyor. Aa!
Dur bir dur bir bir dur Ati bir dur.
Hayır kanka, hayır kanka, hayır kanka. Vallahi yere, yere düşeriz. Atlama. Yere düşeriz. Yıkılır.
Atlamıyorum atlamıyorum, bir dur bir dur.
Yıkılır, yapma.
Oğlum bir dur, yemek vereceğim sana mal.
Hayır kanka biliyorum onun ne olduğunu. Hayır yürü git, mal mıyım ben ya? İzlemedik sanki bunu.
Yakala.
Oğlum sen yakala. Yakala chat.
Yakala chat.
Yakala chat, yakala chat, yakala chat.
Yakala chat. Enes bunlar ne? Ana! Dışarıdan biri bağırdı. Buna deyince bir şey mi oluyor?
Beyler o dikana dikkat oluyor oluyor.
Kanka ban kanka bana bir şey oluyor.
Şuradan gel, beyaz duvardan tırmanak.
Uğurcan. Bana bir şey oldu.
Bana bir şey.
Uğurcan.
Gel.
Bana bir şey oldu.
<laughs>
<laughs>
Gel.
Ne oldu?
Gel.
Oğlum uçtum lan.
<laughs> Okey.
Ne oluyor?
Okey.
Ne oldu?
<laughs> Kanka dur.
Aa!
Kanka.
Hayır!
<laughs> Düşüyor salak düşüyor.
<laughs>
Kanka.
Buradan abi.
Bık bık bık.
Ay ay.
Kanka eğilmeyin, eğilmeyin, eğilmeyin. Beni al, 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 beni al.
Kanka bak buradan buradan böyle tırmanacağız.
İttirmeyin birbirinizi, ittirmeyin.
Buradan böyle tırmanacağız, gel.
Emin misin?
Hayır!
Aa!
İyi, tamam.
Hadi ne yapacağız?
Tamam. Enes nerede?
Bilmiyorum.
Enes!
<laughs> Ama aşağıda sandık var.
Bu yolda Enes olmadan gitmem.
Aa gördüm lan. Oh, bayıldım.
Abi saksafon çalabilir miyim ya? Hiç çalmadım da.
Kanka konser konserdeyiz. O yüzden sis attım.
Konsey?
Konsey? <laughs> Hadi gidelim.
Pusulayı aldınız mı? Pusula.
Ben almadım.
<laughs>
Neyse kanka işte.
Neyse kanka bugün Apo'ylayız.
Ah!
Ben geçen Apo aradı. Aaaa! Apo mu aradı?
<laughs> Jojonut, Jojonut.
<laughs>
Yürüdüğümüz şeyler.
Kanka çok iyi oldu.
Beyler atıyor. Al.
At.
Al Jojonut.
Beyler şurada sandık var. Dikkat edin.
Ay. Takip et beni. Staminam bitti.
Takip et beni. Kan köprü var aşağıda ama. Aa şey var lan. Patlıcan var. Yeniyor mu patlıcan?
Tut beni. Hani patlıcan?
Mantar var yukarıda.
Bilmem. Deneriz abi.
Kırmızı elma yeniyor değil mi?
Aynen. Ver bakayım.
Enes! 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 Staminamı bitirdin.
<laughs> Uğurcan da yedirtti ya.
Atı!
<laughs> Ee, yeme hayır. Hayır yemeyeceğim. Aa, aa, aa,
Ben yemedim.
Aa!
aa.
<laughs>
Kullanma.
Yani yüzde kırkı falan yok ama.
O zaman gel.
Tutun beni.
Ati!
Tut beni Ati, Ati tut, Ati tut.
Neredesin?
Ati tut.
Kanka çocuğunu
Gel. Al. Ben Ugi'yi tutarım. Ugi gel.
benim adam tutma kabiliyetini kay.
Tamam Ugi sen kanka sen çıkabilirsin.
<sighs>
Tamam. Dikkat edin, burada mor diken var, sağdan sağdan gel.
Alo.
Tamam. Kanka az önce aşağı fırladım. Ne oluyor? Ben nereye gidiyorum? Az önce alta fırladım da canım azaldı benim de. Nerede bu?
Uğurcan.
Ugi. Ugi! Öldün mü lan?
Uğurcan. Neredesin?
Neredesin Ekmek?
Neredesin ya?
Beyler aşağıdayım lan, zehirleniyor. Beyler ağacın oradayım.
Hangi ağacın orada? Ha gördüm.
Aşağıdayım.
Ana!
Aa ölmedim ölmedim. Enes aşağı mı atladı?
Enes. Enes senin yanına iniyordu en son. Korkuyorum oğlum, bu ne?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ayak basacak yer var.
Oğlum bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
He, o ne lan? Ondan kaç abi, boş ver.
La, la.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var.
Abi.
Bırakmış her şeyini geçtim.
Ne oldu?
Ati'yi yaratık ko- kovalıyordu bu arada. Evet. Ati kaç kaç geliyor kaç. Yukarı doğru tırman kaç. Tepende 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 tepende. Lan kaç lan tepende.
Nereye gideceğim? Nereye?
Şaka şaka. Şu an buglandı. Yukarında sağ sol yapıyor. Ama aşağı inemiyor. Sabah olunca gider herhalde.
İnşallah. Oh çok heyecan yaptım.
<laughs>
Bence bu bir müzisyen.
Ne oluyor?
Yatarken kaldırdım sizi. Sizi yatarken kaldırdım.
<laughs>
Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç. Vallahi bastım.
Uğurcan gel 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 gel. Oğlum
Enes, Enes.
Ben açayım.
marshmallowlar nerede? Ati. Ati. Yağmur yağıyor.
Öleceğim zehirden ya.
Allah gel.
Bunlara dokunacağız mı?
Beyler yağmur yağıyor, dikkat edin.
Aa bunlara dokunma.
Yer, yerler kaygan.
Buna giriliyor mu?
Dokunma dokunma dokunma.
Aa!
<laughs> Beyler bir dakika yemek yiyorum.
Aa beni ne ısırıyor? Şunu al. Ugi şunu al.
Bir şey yok. O ne lan kene?
Aa.
Oha kene var harbi.
Sen niye geldin?
Yardıma geldim beni. Bir şey diyeceğim, yemeğiniz var mı ya?
Kanka ben yolu biliyorum burada.
Açlıktan yürüyemiyorum da.
Üç slotum da boş. <laughs> Uyandı mı? <laughs> Mal ya mal. Oğlum bir baktım lavda bir şey patlıyor.
Ne oldu? Ne oldu?
Kanka. Bu adamı at şuraya ya.
Ne oldu biliyor musun? Ne oldu biliyor musun? Ne oldu biliyor musun?
Ha.
Bak geldi böyle tırmanırken şu patlayan <laughs> şeylere çarptı. <laughs> Sonra lavın içine düştü.
<laughs> Klip alırız.
Aa, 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 aa.